Da gelmiş. Ay benim sarışınım. Gelsin bebekler. Bebeklerim gelsin. Bebeklerim gelsin. Gelsin. Gel bebeğim, sen de buraya gel. Gel, gel yukarı gel, gel. Gel kızım, gel kızım yukarı gel. Gel bakalım. Gel yukarı gel, gel. Burada mı yiyeceksin sen? Ay beyazlım da gelmiş. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel. Neredesin bebeğim? Gel. Gel buraya gel gel. Gel bakalım sen gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Bekle orada bekle. Bekle. Al. Al bebeğim. Heh. Hadi bakalım. Hı. Gel kızım buraya gel. Heh. Hadi bakalım kıtır kıtır yesinler. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel bebeğim.